Demirtaş, tehdit yok, ben bağımsız mahkemelerde hesap verecek dedim. Demirtaş'ın avukatları tarafsız olmadıkları gerekçesiyle mahkeme heyetinin çekilmesini talep etti. Mahkeme, talebin bir üst mahkemeye yazılı olarak verilmesine karar vererek duruşmayı erteledi. HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a, dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman'ı hedef gösterdiği gerekçesiyle verilen 2,5 yıl hapis cezasının Ankara Bölge Mahkemesi'nce bozulmasının ardından yeniden görülen davada, Demirtaş'ın avukatları tarafsız olmadıkları gerekçesiyle mahkeme heyetinin çekilmesini talep etti. Mahkeme, talebin bir üst mahkemeye yazılı olarak verilmesine karar vererek duruşmayı erteledi. Selahattin Demirtaş hakkında Ankara 19. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandığı dava kapsamında 7 Ocak 2020'deki celsede yaptığı savunmadaki sözleri nedeniyle dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman'ı hedef gösterdiği suçlamasıyla 8 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. Ankara 25. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın 28 Mayıs 2021'deki karar duruşmasında Demirtaş'a, terörle mücadelede görev alan kamu görevlilerini hedef göstermek suçundan 2,5 yıl hapis cezası verildi. DHA'nın aktardığı habere göre, mahkeme heyeti, varsayılan suç örgütlerinin oluşturdukları korkutucu güçten yararlanmak suretiyle tehdit suçunda ise sanığa ceza verilmesine yer olmadığına karar verdi. Karara yapılan itirazı değerlendiren Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 21. Ceza Dairesi, varsayılan suç örgütlerinin oluşturdukları korkutucu güçten yararlanmak suretiyle tehdit suçundan da hüküm kurulması gerektiğini belirterek kararı bozdu. Demirtaş, mahkemeniz masumiyet karinesini ihlal etti. Ankara 25 NCİ Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden başlanan davanın duruşmasına Demirtaş cezaevinden SEGBİS ile bağlanırken, taraf avukatları hazır bulundu. Bölge Adliye Mahkemesi'nin BAM bozma kararı okunduktan sonra savunma için Demirtaş'a söz verildi. Demirtaş, BAM kararı ve mahkemenin gerekçeli kararının masumiyet karinesinin ihlal edildiğini ortaya koyduğunu söyleyerek, benim katılanı terör örgütlerine hedef gösterme potansiyelim olduğunu düşündünüz. İstinaf, ortada bir tehdit olmadığı için hedef gösterme de olamaz, dedi. Ben bağımsız mahkemelerde hesap verecek demişim. Burada tehdit ve hedef gösterme yok. Beraatımı talep ediyorum, dedi. Heyet çekilsin talebi.
Demirtaş'ın avukatları, mahkemenin suç konusu ifadelerin kullanıldığı dava derdest haldeyken, müvekkillerini baştan suçlu kabul ederek karar verdiğini, tarafsız olmadıkları gerekçesiyle kararda imzası olan başkan ve bir üyenin çekilmesini talep etti. Ara kararını açıklayan mahkeme, talebin reddi hakim olarak değerlendirildiğini, bu nedenle Ankara 26. Ağır Ceza Mahkemesi'ne yazılı olarak verilmesine karar vererek duruşmayı erteledi. Demirtaş, özgür basın emekçileri onurumuzdur, derhal serbest bırakılmalıdırlar. Tutuklu Kürt siyasetçi Selahattin Demirtaş, Diyarbakır'da gözaltına alınan 21 gazeteci için destek mesajı paylaştı. Özgür basın emekçileri onurumuzdur, derhal serbest bırakılmalılar. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, 4 gün önce Diyarbakır'da ev baskınlarıyla gözaltına alınan gazetecilere destek verdi. Twitter hesabından gazetecilerin fotoğraflarını paylaşan Demirtaş, paylaşımına şu notu düştü: "Gazetecilik suç değildir. Özgür basın emekçileri onurumuzdur, derhal serbest bırakılmalıdırlar." Selahattin Demirtaş'ın basın danışmanı Zınar Karavil tarafından kaleme alınan Demirtaş'ın Beyaz Sandalyesi, 21 Mayıs'ta Dipnot Yayınları tarafından yayımlandı. Ön sözünü eski HDP milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in, son sözünü ise Selahattin Demirtaş'ın yazdığı kitapta 7 Haziran 2015 genel seçimlerinden başlayarak günümüze kadar geçen kadar 7 yıllık süreç, birinci dereceden tanıkların ifadeleriyle okura sunuluyor. Selahattin Demirtaş'ın, eşi Başak Demirtaş'ın, kardeşleri Aygül ve Süleyman Demirtaş'ın, hücre arkadaşı Abdullah Zeydan'ın, birlikte yargılandığı Sırrı Süreyya Önder'in, danışmanlarından Ferhat Kabaiş'in ve hem Türkiye'de hem de AHM'de Demirtaş'ı savunan avukatların anılarının ve yorumlarının yer aldığı kitapta daha önce kamuoyuna yansımamış birçok detay yer alıyor. Kitabın yazarı Zınar Karavil'le Demirtaş'la olan ilişkisini, kitabın yazım sürecini, cezaevi koşullarını ve kitaptan anekdotları konuştuk. Kitabın son sözünde Selahattin Demirtaş sizden, yoldaşım diye bahsediyor. Demirtaş ile yoldaşlığınız nasıl başladı? İkimiz de Diyarbakır'da büyüdük, aynı politik iklimden etkilendik. Bizim kuşaktaki milyonlarca kişi gibi aynı siyasi çizgideydik. Dolayısıyla henüz tanışmadan yoldaştık zaten. Yüz yüze tanışıklığımız ise 2010'lu yılların başında oldu. Önce BDP'de, sonra HDP'de görev aldım, ağırlıklı olarak kendisinin basın işleriyle ilgilendim. Cezaevine girdikten sonra da bağımız kopmadı tabii. Demirtaş hakkında kitap olmaması büyük eksiklik. Bu kitabı yazma fikri nasıl ortaya çıktı? Zorunluluktan çıktı diyebilirim.
2018 seçimlerine giderken çok değerli bir arkadaşım, 7 Haziran 2015 seçimleri dönemini yazmak gerektiğini söylemişti. Oradan, bir kitap yazma gereği aklımda yer etmişti zaten. Ama bu kitabın yazılmasını sağlayan asıl şey, Demirtaş gibi önemli bir politik figür hakkında hiç kitap yazılmamış olmasıydı. Bu çok ilginç bir durum. Hatırlıyorum, ben küçükken evimizde Avrupa'daki ünlü siyasetçiler hakkında yazılmış kitaplar vardı. Özellikle araştırmadım ama mesela yakın zamanda emekliye ayrılan Angela Merkel hakkında pek çok kitap vardır. Fakat Demirtaş hakkında yok. Bu çok büyük eksiklik. Bir de şu var, Demirtaş cezaevinde. Yani pek çok arka plan var. Fikrin temelini, Demirtaş hakkında bir kitap yazılması gerekliliği oluşturdu yani. Bu gereklilik çok önemli çünkü Demirtaş'ın hikayesi cezaevine girdikten sonra bitmedi, yeni bir boyuta evrildi sadece. Cezaevinde yaşadığı çok şey var, Demirtaş'ın dışarıya etkisi var, dışarıda Demirtaş ekseninde gelişen olaylar var. Tüm bunların kayıt altına alınması bir tür görev, bir çeşit sorumluluktu diyebilirim. Yazım süreci nasıl geçti, nelere dikkat ettiniz? Öncelikle bir metodoloji saptadım. Neyi nasıl yapacağımı, nasıl bir standartta yazacağımı belirledim. Bir tür yönerge oluşturdum yani. Daha sonra bu yönergeye göre çalıştım.